Merhaba arkadaşlar. Bu eğitim videomuzda GNU Linux dosya sistemlerinden kısaca bahsedeceğim. Tabi burada anlatacaklarım Unix sistemler için de geçerli. Diskimiz üzerinde hızlıca bir gezintiye çıkalım isterseniz. Ev klasörümüzü açtığımızda karşımıza gelen masaüstü, indirilenler, belgeler gibi klasörler bir kullanıcı oluşturulduğunda otomatik olarak karşımıza gelen klasörler. Tabi bir grafik arabirim, bir masaüstü ortamı kurulmuşsa şayet. Buradan bir klasör daha yukarıya çıktığımızda kullanıcıların ev klasörlerini görüyoruz. Yani Windows'taki C Users gibi düşünebilirsiniz burayı. Şu an aktif olan kullanıcının simgesi, daha doğrusu bu simgeden aktif kullanıcıyı da anlayabiliyoruz. Buradan bir klasör daha yukarıya çıktığımızda sistemimizin kök klasörüne erişmiş oluyoruz. Linux sistemlerde arkadaşlar tek bir kök bulunur ve bütün dosya ve klasörlerimiz, bütün donanım yapılandırmamız text bir file halinde bu kök klasöre bağlıdır. Tabi burada dosya hiyerarşisinden bahsetmeden önce aslında dosya sistemi derken neyi kastediyoruz? Belki bundan bahsetmekte fayda var. Dosya sistemi dediğimiz zaman aslında dosyaların disk üzerinde nasıl organize edileceğinden bahsediyoruz arkadaşlar. Dosyaların hiyerarşisi ve disk üzerine kaydedilme şekilleri gibi. Haliyle bir Windows ve GNU Linux dosya sistemi doğal olarak birbirinden oldukça farklı olacaktır. Bu dosya sistemlerini isterseniz burada ben bir listeleyeyim. Burada gördüğünüz Extended arkadaşlar GNU Linux dosya sistemleri, zaman içerisindeki değişimini de burada görebiliyorsunuz. Diğer dosya sistemleri High Performance File System, işte CD-ROM dosya sistemi gibi tüm dosya sistemleri burada mevcut. Linux yani Unix sistemler bu dosya sistemlerini destekler arkadaşlar. Tabi bunları bazen read only, sadece okuma modunda da destekleyebilir. Microsoft'un yine yaygın bilinen NTFS dosya sistemini vesaire desteklediğini bu listede görebiliyoruz arkadaşlar.
Bir disk ya da disk bölümünü kullanıma hazırlamak, diğer bir deyişle biçimlendirmek, dosya sistemini belirlemek aslında arkadaşlar. Yani bir atıyorum depolama ortamını bilgisayarınıza taktınız. Bunu biçimlendirdiğiniz zaman siz biçimlendirirken bu dosya sistemlerinden hangisini kullanacağınızı belirlemiş oluyorsunuz. Ben kendi bilgisayarımda bulunan diskin bölümlerinin biçimlerine bakayım. Sistemin kurulu olduğu bölüm, şu an açık olan sistemimin kurulu olduğu bölüm, burada yıldız işaretinden görüyorum. İşte 72 GB'lık bir bölümmüş. Device'ın altında SDA 4 diskiymiş. Yani SDA diskinin, bakın kökte device'ın altında SDA diskinin 4. partition'ıymış. Başka extended dosya biçimlerim de var görüyorsunuz. İşte 31 GB'lık X4 var. 22 GB'lık yine Extended 4 diye başka bir bölümüm var. Bunlar da Pardus'un farklı versiyonları haliyle bu diskleri üzerinde kurulu arkadaşlar. Tekrar Linux dosya hiyerarşisinden devam edelim biz. Burada gördüğünüz gibi bir takım klasörler ve kısa yollarımız mevcut. Bu kısa yolların nereleri işaret ettiğini, yani hangi klasörün kısa yolu olduğunu görünüm menüsünden detaylı liste şeklinde göster derseniz burada görebilirsiniz. Hatta ben daha rahat görelim diye bir görsel bulmuştum. Burada işte bir kök var. Bu kökün altında bakın bir takım klasörler var. Nasıl ki işte C sürücüsünde Windows, Program Files vesaire diyorsanız Windows dosya sistemlerinde, Unix ya da Linux dosya sistemlerinde de bir standart var arkadaşlar. Bu standart neymiş? Buna bir bakalım. Az önce gördük. Kökte Home klasöründe kullanıcılarımızın ev dizinleri var. Ali, Ayşe, Fatma gibi klasörleri görebilirsiniz. Burada kökün altında bir kök daha var. Bu şu arkadaşlar, root'a ait, yani sistem yöneticisine ait ev klasörü. Bütün kullanıcıların ev klasörleri kökteki home'un altında. Gördüğünüz gibi yöneticiye ait klasör, yöneticinin evi köke bağlı. Yani buradaki kökle bu kökü karıştırmamakta fayda var. Gerçi grafik arayüzde o karıştırılacak bir durum değil. Belli başlı klasörlerden bahsedeyim. Device klasörü aygıtlarımızın bulunduğu klasör arkadaşlar. Yani bir ses kartınız, grafik kartınız vesaire, hard diskiniz bu device'ın altında. Sistem açılırken ilk açılışta ön yükleyici ile ilgili ayarlarınız vesaire boot klasöründe arkadaşlar.
Bin kısa yolu bakın USR'ın altında binary'nin, yani bin klasörünün kısa yolu kök dizinine atılmış. Bu binin altında kullanıcılar tarafından kullanılacak bir takım konsol komutları vesaire bulunuyor arkadaşlar. Sbin klasörü de genellikle sistem yönetimiyle ilgili komutlar, yöneticinin daha ziyade kullanabileceği komutları burada görüyoruz. Temp klasörü bütün kullanıcıların bir takım bilgileri yazabildiği, uygulamaların yazabildiği bir klasör. Ancak her uygulama ya da her kullanıcı sadece kendi dosyasıyla ilgili işlemler yapabilir. Yine sık kullanılan klasörlerden etc diye bir klasörümüz var vesaire gibi düşünebilirsiniz. Sisteminizdeki tüm uygulamalarınızın yapılandırma dosyaları burada, sistem yapılandırmanız burada, network ayarlarınız, kullanıcı dosyanız, grup dosyanız, kullanıcı parolalarımız vesaire. Her şey bu klasörün altında arkadaşlar. Var klasörünün altında yazıcı iş kuyruklarımız, loglarımız, yayınladığımız varsa yayınlanan internet siteleri vesaire bu klasörün altında mevcut arkadaşlar. Dosya klasör oluşturma yöntemlerine geldiğimiz zaman tekrar bu klasör yapısından bahsedeceğiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.